Evet sevgili dostlar, herkese merhaba. İki Maç Analiz kanalına hoş geldiniz. Perşembe gününden Avrupa Ligi'nden dört maç hazırladım. İddaa tercihlerimi sizlerle paylaşacağım. Gruplarımızda muazzam bir seviyede ilerliyoruz. Hafta sonunu firesiz kapattık. Milli maçlar çıkışı kaldığımız yerden ritmimizi bozmadan günlük al çekil yaparak gerçekten çok güzel ek gelirlere ulaşıyoruz. Grubumuzdaki arkadaşlarımızla keyif alarak ilerliyoruz. Hafta sonunu firesiz kapattık. Pazartesi gününe geliyoruz. Pazartesi günü arkadaşlar hemen ekranda görmüş olduğunuz gibi Power grubunda tek bir e, kupon verdim. Ana kupon vermedim ama tek bir kupon verdim. Başarılı oldu. Alt paket özel loca grubumuzda da yine muazzam bir seriyle yine devam ediyoruz. Alt paket olmasına rağmen o grubumuzda da başarılı bir performansla ilerliyoruz. E, pazartesi günden yine özel locadan tek bir kupon ve günü yine firesiz bir şekilde kapattık arkadaşlar. Ha, onun dışında Salı günü atladım arkadaşlar. Salı günü de Şampiyonlar Ligi'nde yine muazzam bir seviyede kapattık. Yine arkadaşlar tek kuponla al çekil yaparak kasa kontrolü sağlayarak ana kuponumuz Salı gününden de başarılı. Bir de ilave olarak rol kuponu verdim Power grubumuzda. O kupon da başarılı. Alt paket özel locada da yine kuponumuz başarılı. Müthiş bir seviyede ilerliyoruz. Süpürüyoruz. Yani genelde arkadaşlar ortalamamız zaten al yani yedi günde altı nokta dört kazanç. Yani genelde zaten ya yedide yedi yapıyoruz her hafta ya yedide altı yapıyoruz. Son on haftalık performansımız bu şekilde arkadaşlar. Bu haftaya da çok güzel bir şekilde başladık. İnşallah bu haftayı da e, yine güzel bir karla kapatacağımızı düşünüyorum. Aramıza katılmak isteyen arkadaşlarımız varsa, kupon ve analizlerimizi beğeniyorlarsa, bizlerle birlikte kasa kontrolüyle ilerlemek istiyorlarsa hemen altta Instagram hesabım iki maç analiz sıfır bir sıfır bir Instagram hesabım. Üstte de e-mail adresimiz iki maç analiz gmail nokta com. Buralardan bizlere arkadaşlar ulaşabilirsiniz. Onun dışında e, katıl butonu zaten aktif, sadece iletişim adreslerimizden ulaştığınız zaman eğer ki YouTube'dan da bizleri takip ediyorsanız ufak tefek indirimlerimiz oluyor. Maçları hızlı aktaracağım arkadaşlar. Bu videomuz e, biraz böyle on dakika üzerine bir video olacak. E, şu çok soruluyor arkadaşlar. E, bunu da söyleyeyim hemen. E, Power grubumuzda bizim tek kuponumuz var. Ana kupon. Onun dışında arkadaşlar rol kuponunu keyiflik amaçlı yapıyoruz. Yani kasa kontrolüyle ilerlediğimiz Power ana kuponumuz günlük tek bir adet oluyor. Aldık çekildik, ertesi günü bekliyoruz. Aldık çekildik, ertesi günü bekliyoruz. Böyle böyle arkadaşlar çok güzel ek gelirler elde ediyoruz. Hem hırsa kapılmıyoruz, hem işte gün içerisinde dur bu yattı şu kuponu önerim. Yok o gelmedi, dur beş tane daha canlı önerim. Bak canlıdan bunlar fasa fiso, bunlar tamamen algı boyutu kardeşim. Adam kupon öneriyor otuz bin lira yirmi bin lira yazıyor altına. Gelmediği zaman dur canlıdan İşte yine yirmi otuz bin liralık önerilerde bulunuyor toplasan. E onlar da gelmedi, dur bir tane daha verim, dur ertesi gün bir daha verim. Oğlum kaç paraya, şey, kaç kasaya çalışıyorsunuz? iki yüz üç yüz bin mi? Yani iki yüz üç yüz bin kasası olan arkadaşlarımız mı bunların gruplarında? Ama demiyorlar. Hani bunu belirtseler dese ki benim grubuma üç yüz beş yüz bin kasası olan arkadaşlarımız girsin. Ya bunlar tiyatro, bunlar hikaye. Yaptıklarım ortada, gerçekten e, müthiş bir seviyede ilerliyoruz arkadaşlar. Hem keyif alıyoruz hem de ek gelir sağlıyoruz. Grubumuzdaki arkadaşlarımızın da yüzü burada şahit. Arkadaşlar bakın, hırs yapmayın. Sabırsızca oynamayın. Aza kanaat edin. Gün içerisinde dur buradan aldım gidip canlıda verme veya başka kombin yapma. Al çekil. Bizim zaten sistemimizde şu var. Kasa her iki katına ulaştığı zaman yaptığımız karı çekiyoruz. Cebimize koyuyoruz. Gidin gram altın alın diyoruz, işte bir yere harcayın, fatura, yeme, içme, giyin. Bunları zaten gruplarımda hep söylüyorum. Bir kuponda, iki kuponda kasa beş bin lirayla başladın, ona mı çıktı? beş bin lirayı çek, cebine koy. Yine beş K ile devam et. Niye? Çünkü seni hırs yapmaya e, engellemiş oluyor. Hırs yapmaktan kastım şu. İnsanlar beşle başlıyor, yirmiye çıkıyor. yirmiye çıkana kadar kuponlara bir iki K atıyor. bin ya da iki bin T L. E, yirmiye çıktı diye başlıyor kuponlara beş on bin vurmaya. Geçmiş olsun, bir kupon yattıktan sonra dur işte geri almam lazım. İddaa bu psikolojiyi sana veriyor. Bakın iddaa kazanacak ki iddaa olsun. Yani iddaa zaten kazanmasa biz iddaa diye bir oyun da oynayamayız zaten arkadaşlar. Burada önemli olan şu: irade. Akıl ve matematiği kullanarak bu işten ek gelir sağlarsın. Öyle paldır küldür. Adam bir hafta boyunca yatan kuponlarını hesapla, bir haftada bir kere tuttursan bile aldığın parayı bir hesapla. O yüzden hani kumara girdiğin andan itibaren kaybedersin. Bu kadar da net konuşuyorum. Birçok kişi zaten değil, iddiayı yüzde doksan dokuz nokta dokuzluk kesim kumar zihniyetinde oynuyor. Ee, aza kanaat etmesini bilmiyor. Bir anda iki bin lirayı yirmi bin liraya çıkarma hedefinde. Bir anda işte şunları geri alayım, işte geri kaybettiklerimi bir anda geri alayım derdinde. Bu psikoloji zaten kumar psikolojisi. Her zaman kaybedersiniz. Böyle videoyu uzattım ki on dakikaya tamamlayacağım. dört maç var arkadaşlar. E, mecbur en az on dakikalık video atıyorum. O yüzden böyle uzattım. Yani bilmiyorum, canlı yayın yaptığım zaman daha iyi olacak arkadaşlar. Canlı yayına da geçeceğiz ileriki aylarda. Yani bir iki ay sonra büyük ihtimal canlı yayın olacak. Şöyle arka planı falan daha güzel bir şekilde yapacağım. E, canlı yayında sorularınızı alacağım. Böyle ben tabii ki doğaçlama konuşuyorum şu anda video uzasın diye. E, bunu da söyleyeyim. Ama dediğim gibi lütfen hırs yapmayın. Bu işlerin garantisi kesini olmayan bir oyunda belli bir strateji, belli bir sistem geliştirmen gerekiyor. Ha, geliştiremiyorsan da, keyfi oynuyorsan da sıkıntı yok ama sen kumara girdiğin andan itibaren her şeyini kaybedersin.
Bu işlerde sakat işler arkadaşlar. Ha, bu işlerin güzel tarafı şu. Analizi var bu işin. Hani e, burada baktığımız zaman futbolun bir analizi var. Akıl ve matematiği koyarak zaten ek geliri bizler zaten sağlatıyoruz. Bakın ben yüzdelik bantta mesela iddaa yüzde yüz şans oyunu değildir. İddianın yüzdelik diliminde bana göre yüzde kırk kırk beşini matematik oluşturur. Yüzde yirmi beşini şans oluşturur. Bu bana göre arkadaşlar. Geri, geri kalan yüzdelemelik kısma da psikoloji ve felsefi bakış açılarını da koyuyorum. E, bunu da belirteyim. Yoksa bu işten herkes kazanır. Öyle basit işler değil. Yok bir elli oran çok basitmiş gibi. Bunları diyenlerin hepsi zaten e, ayda yılda bir kazanan, sürekli kaybeden arkadaşlarımız kendilerine böyle bir hikaye yaratma peşinde oluyorlar. Fenerbahçe Stuttgart'la başlayalım. Öncelikle temsilcimiz Fenerbahçe'mize canı gönülden başarılar diliyorum. İnşallah burada güzel bir sonuçtan ayrılırız. E, Stuttgart hani önceki yıllarda bildiğimiz Stuttgart değil. Hani geçtiğimiz senelerde Stuttgart performansı çok daha top noktasındaydı ama şu anda onlar da iniş çıkışlı bir grafik sergiliyor. Tam net oyunların olmadığını söyleyebilirim. Fenerbahçe'mizin de keza aynı şekilde tam net oyunumuz yok. Yani Fenerbahçe'nin zaten şu andaki tek problemi şu ki düzenli bir oyunu yok. Oyuncu form grafiği sürekli hep değişiyor. O yüzden ee, gol yeme sorunlarını hep görebiliyoruz Fenerbahçe'den. Yani çok pozisyon bulsa da yine de kalesinde golü görüyor. Böyle maçları e, taraftarı böyle e, yani artık bitsin de üç puanı alalım böyle hani stresine sokuyor hep sürekli strese taraftarı sokan bir futbol var. Ee, burada hani ben gerçekçi boyuttan bakacağım. Burada ben tabii ki Fenerbahçe'miz inşallah kazanır ama ben diyorum ki Fenerbahçe'nin düzenli bir oyunu yokken, gol yeme sorunu devam ederken burada bir gol göreceğini, yani kalesinde bir gol göreceğini düşünüyorum. Karşılıklı gol var arkadaşlar. En ideal tercihim olacaktır. Şöyle bir on on iki dakikalık video yapacağım. O yüzden böyle uzattım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Feyenoord Panathinaikos mücadelesi. Burada tarafa yöneleceğim. Normalde taraf açısından oynamayı pek sevmiyorum ama ben burada Feyenoord galibiyetini arkadaşlar sizlere öneriyorum. Ev bir buçuk gol üstü de yapabilirsiniz ama bir sıfırda yanımıza alalım diye. Çünkü Panathinaikos'un takım karakterist yapısı biraz daha arkadaşlar deplasmanda defansif bir futbol oynadığını e, biliyoruz. O yüzden e, burada hani maç kilitlenebilir diye e, burada maç sonu bir. Direkt tek tercihim. Lyon Basel mücadelesi arkadaşlar. Burada da yine keyifli, gollü bir mücadele bizleri beklediğini düşünüyorum açıkçası. Basel zaten tempolu oynayan bir takım. Takımın zaten karakterist yapısı ofans üzerine kurulu bir ekip. E, Lyon son dönemlerde formsuz. E, burada bir çıkış da yakalayacağını düşünüyorum. Kendi evinde bir reaksiyon bekliyorum. Ama ben direkt iki buçuk gol üstüne yöneleceğim. En ideal tercihim iki buçuk gol üstü olacaktır.
Roma Victoria Pilsen mücadelesi. Burada yine maçı bir tutuyorum. İsteyen arkadaşlarımız direkt bir alabilir. Ben bir tık daha oranı arttırmak adına Roma'dan iki gol bekliyorum arkadaşlar. Yani hani bu maçta Roma'da son dönemlerde biraz formsuz arkadaşlar. Biraz Roma açısından da sıkıntılı bir mücadele. Hani iki ikisi var mı mesela? Direkt hani maç sonu bire mi yönelsem diye düşünüyorum ama ne olur ne olmaz ben direkt yine ev bir buçuk gol üstü öneriyorum. Hatta ilk yarıdan da Roma golle başlayacağını düşünüyorum. Hani ilk yarı bazı arkadaşlarımız e, ev sahibi sıfır buçuk gol üstü seçeneği var ya, böyle oynamayı sevenler var. E, bu tercihi değerlendirebilirler. Bunu da e, önden söylemiş olayım. E, videomuzu sonlandıralım. dört maçı yorumladım. Aklınıza yatanlarla birlikte kombinleyebilirsiniz arkadaşlar. Gruplarımız içinde iletişim adreslerimizi paylaştık. E, hafta sonu videomuz olacaktır. Herkese bol şans. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.